Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. İlâ ahir ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. El cennetu tahte zilâlis suyufi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Ev kemâ kâlen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve kâle İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddise Sirruhu fi Risaletil Kutsiye. Kamu müminleri kendinden eftal. Gerek bilmek ki ola sülük esel. İbade hüsnü zanit ol mükemmel. Aziz gör kendi aybın olma ecel. Hakir bil kendini hakka gidelim. Cemali ba kemali seyredelim. Bu dünyaya Mevla-i Teala'ya varmaya geldik. <clears throat> Varabilecek miyiz? Nasıl varacağız? Bunu en iyi bilmek lazımdır. Bunu iyi bilmek lazımdır. Mevla bizi beğenmezse kendi tarafına çekmez. Nasıl beğenecek o bizi? İşte bugünkü beytte onu bildiriyor. Şöyle ki, kamu müminleri kendinden eftal, gerek bilmek ki ola sülük eshel. Bütün müminleri kendinden daha faziletli bilmen gerek ki manevi yürüyüşün kolay olsun. Eshel çok kolay. Kendini bütün herkesten aşağı bileceksin. Eller yahşi ben yaman, eller buğday ben saman. Söylemesine söylüyoruz ama yapmasına gelince bir şey yok. <clears throat> Demek ki azameti Mevla Teala'ya vereceğiz. Kendimizi beğenince Allah Teala bizden hoşlanmıyor. Bizden hoşlanmayınca bizi kendine çeker mi? Eğer biz kendimizi beğenirsek beş para etmeyiz. İbade hüsnü zanit ol mükemmel. Kullara hüsnü zan et, mükemmel ol. Hüsnü zan, güzel zan, güzel düşünce demektir. Aziz gör aybını olma echel. Ey aziz evladım, kendi aybını gör, cahil olma. Echel ziyade cahil demektir. Hakir bil kendini hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kendini aşağı bil, hakka gidelim, cemali ba kemal seyredelim. Hakir aşağı demektir.
Neden hakir bil kendini? Hakiriz de ondan. Kebir isek Mevla etti. Bizim neyimiz var? Öyle ise bizde ne var ise Mevla verdi. Yok ise o verecek. Bunun başka hiçbir tutar yolu yok. Bunların her bir kelimesi ne kadar pahalı nasihatler. Velhasıl büyüklerin sözünü tutarsak büyük oluruz. Şeytan kendini üstün görme yüzünden kaydı gitti. Şeytan Adem Aleyhisselam'a tahiyye secdesi etmeyince Allah-u Teala Estaizu Kâle ya iblis mâ leke ellâ tekûne ma'as sâcidîn. Ey iblis, secde edenlerle beraber olmaktan seni ne men etti diyor sordu. Bunun üzerine şeytan kibirlenerek Kâle elem ekül lescüde li beşerin halaktehu min salsalin min hameyn mesnun. Kuru bir çamurdan şekillenmiş bir balçıktan yarattığın bir insana benim secde etmem olmaz dedi. Kibirden çok sakınalım. Hocalara kibir çok yakışır, çok yaklaşır fakat yakışmaz. Bu kibirden çok sakınmak lazım. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyuruyorlar ki şeytana şeytan eden iki şeydi. Ene hayrun, ben hayırlıyım dedi, kaydı gitti. Rabbim tüm ümmeti Muhammed'den kendimizi aşağı bilenlerden eylesin. Hadis-i şerifimizde Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki El cennetü cennet nerededir? Tahte zilâlü suyufi. Kılıçların gölgelerinin altındadır. Cennet kılıçların gölgelerinin altındadır buyuruyor. Ya nasıl anlayacağız bunu? Bakın şu an Azerbaycan'da soydaşlarımız, Müslüman kardeşlerimiz Ermenilerle, gavurlarla mertçe, yiğitçe cihad ediyorlar. Savaşıyorlar. Gavur gene gavurluğunu yapıyor. Ecdat, atalarımız ne buyurdu? Hınzırdan post, gavurdan dost olmaz. Bırakalım artık şu Avrupa hayranlığını. Bırakalım artık şu Maria'lara, Hanzolara benzemeyi. İşte bunların hali bu. Bizim Azerbaycanlı soydaşlarımız yiğitçe, mertçe askerlerle savaşıyor. Bu kalleş gavurlar, Ermeniler sivilleri bombalıyor. on aylık bebeler, altı aylık bebeler, yaşlılar, kadınlar, kızlar şehit oluyor. Mehmetçiğimiz yedi düvelde savaşıyor. Rabbim şehitlerimizi bu cennet kılıçların gölgesi altında da buyuruyor. Yani ne demek istiyor Allah Resulü Aleyhisselam? Yani bir Müslüman Allah rızası için, dini için, ilahi kelimetullah için, vatanı için, namusu için, bayrağı için Hakkı hukuku için savaşırsa, cihad ederse kılıcın, düşman kılıcının kendine yakınlığı kadar, silahının kendine yakınlığı kadar cennet ona yakındır buyuruyor. Rabbim biraz sonra ayet-i kerimede anlatacağımız kıssada olduğu gibi inşallah Rabbim şehitlerimizi cennetle müjdelesin, makamını âli eylesin, gazilerimize şifa versin. Şu an, şu dakika, şu saniye, şu salise savaşmakta olan yedi düvele meydan okuyan, ilahi kelimetullah için savaşan Mehmetçiğimize de Rabbim sahabe-i kirama yardım ettiği gibi sarıklı, cübbeli, şalvarlı melek ordusuyla imdad eylesin, manevi ordularla imdad eylesin. Rabbimiz ayet-i kerimesinde Tövbe suresi yüz on birinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Estağfirullah. İnna Allah iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh ila ahire sadakallahu. Ne buyuruyor şimdi? İnna Allaha, şüphesiz ki Allah iştera satın aldı. Kimden? Minel müminine, müminlerden. Neyi? Enfusehum canlarını, daha ve envalehum mallarını ne karşılığında? Bi enne lehumul cenneh. Cennet karşılığında. Şüphesiz ki Allah cennet karşılığında inananlardan mallarını ve canlarını satın aldı buyuruyor. Tövbe suresi yüz on birinci ayet-i kerimesinde Mevla. Bu ayet-i kerimemiz medenidir. Muhammed İbni Kab el-Kurazi radıyallahu anh'ın rivayetine göre Akabe biatında, o biatta Abdullah İbni Revahe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Rabbin için ve kendin için bize dilediğin şartları koş deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rabbim için ona kulluk etmenizi ve kendisine hiçbir şeye ortak etmemenizi koşuyorum. Nefsim içinde canlarınızı ve mallarınızı neden koruyorsanız beni de o şeylerden korumanızı şart koşuyorum buyurdu. Onlar da bunu yaparsak bizim kazancımız ne olur dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet buyurunca onlar bu alışveriş karlı oldu. Ne bozarız ne de bozulmasını isteriz dediler. İşte bunun üzerine şüphesiz Allah cennet mukabilinde inananların canlarını ve mallarını satın aldığı ayet-i kerimesi indi. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere ne buyuruyor cemaat-i Müslümin? Bizlere buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'den duyuruyor. Rabbimiz şöyle bir tabiri caizse muhasebe yapalım. Rabbimiz inananlara, Müslümanlara cennet karşılığında mallarını ve canlarını satın aldığını buyuruyor. Peki şöyle bir muhasebe yapalım. Canı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Malı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Peki Allah Celle Celaluhu kimle pazarlık yapıyor? Yarattığı kuluyla. Kim pazarlık ediyor? Allah Celle Celaluhu. Peki bizim neyimiz var cemaatimiz?
Yani bizim olmayan şeyle bizi cennete koyuyor tabiri caizse. Bizi cennete çağırıyor tabiri. Bizi cennette olmamızı istiyor Mevla. Bizi cennette istiyor. Rabbim nasıl olmamız gerekiyorsa öyle eylesin. Bu ayeti kerime ile ilgili bir kıssa var cemaat-i Müslümin. Şeyh Abdülvahid İbni Zeyd Kuddise Sırruhu şöyle anlatmıştır. Bir gün biz gazaya çıkma üzere hazırlık yapmış vaziyette otururken arkadaşlarıma iki ayet okumasını emrettim. Bunun üzerine yabancı bir aramızda oturan bir adam Allah cennet karşılığında inananlardan canlarını ve mallarını satın aldığı ayet-i kerimesini okuyunca on on beş yaşlarında bir genç, babası yeni vefat etmiş, babasından çok yüklü bir şekilde miras kalmış. Ya Abdülvahid İbni Zeyd, Allah inananlardan cennet karşılığında mallarını ve canını satın mı aldı dedi. Şeyh Abdülvahid İbni Zeyd de evet dostum dedi. Bunun üzerine o on beş yaşındaki genç, seni Allah'a şahit koşuyorum ki ben cennet karşılığında malımı ve canımı Allah yolunda sattım dedi. Şeyh Abdülvahid İbni Zeyd buyurdu ki sen daha on beş yaşındasın, küçüksün, kılıcın keskin tarafı insana ağır gelir, dayanamazsın, zorlanırsın ve acizliğe düşersin dedi. O genç, on beş yaşındaki genç dedi ki ben cennet karşılığında malımı ve canımı Allah yolunda hibe edeceğim de satacağım da acizleneceğim, öyle mi? Vallahi Allah şahidimdir ki ben Allah'la sözleştim buyurdu ve cepheye ilk gelenlerden oldu. Ve sadece kılıcı, silahı, atı ve yol harçları her şeyini Allah yolunda tasadduk eyledi. Sonra biz yola çıktık. O da bizimle beraber gündüzleri oruç tutup geceleri ibadet ediyordu. Bize hizmet edip hayvanlarımıza da bakıyordu. Uyuduğumuzda ise bizi koruyordu. Rum diyarına vardığımızda birden Aynay Merziye'ye ne kadar da şevkim arttı diye seslene seslene geldi. Bunu duyan arkadaşlarım herhalde evhamlandı, kafası karıştı dediler. Bunun üzerine ben ona Aynay Merziye'nin ne olduğunu sorunca o şöyle anlattı. Bir ara dalmıştım ki biri bana Aynay Merziye'ye git dedi. Sonra ben bir bahçeye götürüldüm ki orada tertemiz sudan bir deniz vardı. Onun sahilinde ise üzerlerinde vasfedemeyeceğim güzellikte olan cariyeler bulunmaktaydı. Beni görünce sevindiler ve işte Aynay Merziye'nin kocası geldi dediler.
Ben onlara selam verip Aynay Merziye'nin aralarında olup olmadığını sorunca hayır, biz onun hizmetçileriyiz ve cariyeleriyiz, sen ileri doğru devam et dediler. Ben ön tarafa doğru yol aldığımda hiç ekşimeyen sütten bir ırmağa rastladım. O ırmak öyle bir bahçedeydi ki içerisinde her türlü zinet bulunmaktaydı. Orada öyle güzel cariyeler gördüm ki güzelliklerine meftun oldum. Onlar beni görünce sevindiler ve işte Aynay Merziye'nin kocası geldi dediler. Ben onlara selam verip Aynay Merziye'nin aralarında olup olmadığını sordum. Onlar selam iade ederek ey Allah'ın velisi, biz onun hizmetçileriyiz, cariyeyiz, sen ileri doğru devam et dediler. Ben ön cihete doğru yol aldığımda bir şarap ırmağı karşıma çıktı. O vadinin kenarında öyle cariyeler vardı ki geride gördüklerim bana unutturdular. Ben onlara selam verip Aynay Merziye'nin aranızda mıdır diye sordum. Onlar selamımı aldılar. Hayır, biz onun hizmetçileriyiz ve cariyeleriyiz. Sen doğru devam et dediler. Ben öne doğru yol aldığımda halis bir bal ırmağına rastladım. Tam o arada beyaz inciden bir çadıra ulaştım. Çadırın kapısında öyle bir cariye vardı ki üzerinde anlatamayacağım kadar güzel takılar ve hulle yani giysiler vardı. Beni görünce çok sevindi ve çadırın içine doğru ey Aynay Merziye, işte kocan geldi dedi. Ben çadıra yanaşıp içine girdiğimde Aynay Merziye'yi inci ve yakutlarla bezenmiş altından bir taht üzerinde oturur halde buldum. Onu görünce güzelliğine hayran kaldım. O bana ey Allah'ın velisi, hoş geldin. Senin bize gelmen yaklaştı deyince ona sarılmak için yanına giderken hele dur, şu anda sende dünya kalıntıları var. Şu an beni bu halde kucaklayamazsın ama inşallah Teala bu gece iftara bizim yanımıza açarsın dedi. İşte ey Abdülvahid, bu şekilde uyandım. Artık ona kavuşmak için sabrım kalmadı dedi. Abdülvahid radıyallahu anh bundan sonrasını şöyle anlatmıştır. Bizim konuşmamız henüz bitmemişti ki bir düşman müfrezesi üzerimize doğru geldi. Genç hemen atılıp ilk hamleyi yaptı. Dokuz tane gavuru öldürdü. Onuncu da şehit oldu ve yüzünden güller açıyordu. Kanlar içerisinde bu şekilde canını verdi. Ey bekası olmayan, dünyayı kucaklayan, aldanmış ve aldatıcı ziyade akşamlayıp sabahlayan, dünya ile kucaklaşmayı biraz bıraksan da Firdevs'te bakireleri kucaklasan ya, eğer hult cennetlerinde sakin olmayı arzuluyorsan, sana gereken odur ki ateşten emin olmayasın. Şair böyle buyuruyor. Cemaat-i Müslümin ihvanın. Şimdi gene bir muhasebe yapalım. Bu kardeşimiz on beş yaşındaydı.
Daha gençliğinin baharındaydı. Hayalleri vardı. Belki evlenecekti. Belki evi olacaktı. Belki arabası olacaktı. Belki yatı katı olacaktı. Çünkü zengindi. Babasından çok malı maşı kalmıştı. Ama bir ayeti kerime dinledi ve ayetin tesirinde kaldı. Ayet-i kerimede Mevla buyurmuştu ki Allah Celle Celaluhu şüphesiz inananlardan cennet karşılığında malını ve canını satın aldı. Bu genç de hemen atladı. Öyle mi? Sordu. Allah dostun sordu. Allah Rabbimiz cennet karşılığında bizden, inananlardan malımızı satın al, öyle mi? Evet deyince Allah'a yemin ediyorum ki, Allah'ı şahit tutuyorum ki ben Allah'la sözleştim dedi ve Müslümanlarla birlikte, kendisinden büyükleriyle birlikte gündüz oruç tuttu, gece ibadet etti, onların hayvanlarına baktı, kendilerine baktı. Hatta onlar yatarken uyumadı, onlar da koydu. Ve Mevla daha dünyada ona cennetteki yerini, cennetteki ayna-i merziyesini gösterdi. Bu cihad-ı esgardır. Yani küçük cihattır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir savaşa girdi. Öyle bir savaş ki aman Allah'ım, kiminin kelle kopmuş, kiminin kol kopmuş, kiminin bacak kopmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki küçük cihattan büyük cihada çıktık. Sahabe-i kiram dediler ya Resulallah, bundan daha büyük cihat nedir? Nefisle olan cihattır buyurdu. Nefisle olan cihat en büyük cihat. Yani ne demek nefisle olan cihat? Allah Teala Hazretleri'nin emirlerini tutup yasaklarından kaçmak. Yani yap dediğini yapıp yapma dediklerini yapmak. Yap dediklerine İslam'ın şartı. Bir, kelime-i şehadet. Elhamdülillah Müslüman bir anadan babadan Müslüman memleketteyiz. Zekatla hac zengin olana. Oruç senede bir defa. Müslüman olduğumuzda bir beş vakit namazımız var. Rabbim ezanları kulak ardı etmeden beş vakit namaza can veren kullarından eylesin. İmkanı olan kardeşlerimizin de şu zekatları kırkta birini, yüzde iki buçuğunu verenlerden eylesin. Rabbimizin emirlerini, yani yasaklarını kaçın dedi de içki, kumar, zina, faiz, kredi. Şimdi öyle bir hale geldik ki esnaf yalansız olmaz diyor, içkisiz olmaz diyor, kumarsız olmaz diyor. Adam esnaf, yalansız olmaz diyor. Kantıra vurmadan olmaz diyor. Rabbim sadece bu gencin yapmış olduğu küçük cihat nedir? Malını ve canını cennet karşılığında Rabbimize verenlerden değil de ruhunu ve kalbini de Mevla'ya verip büyük cihat edip Rabbimizin karşısına çıkıp bekası olmayan dünyayı kucaklayanlardan değil de Firdevs'te ve Huld cennetlerinde sakin olmaya arzulayan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.